Yani tabii sizin geçmişinizde bir şeyiniz olduğu için biraz beklemiyorlar. Bir de tabii bu siyasal İslam'a, İslam'a değil de siyasal İslam'a yönelik eleştirileriniz biraz herhalde o tabanda rahatsızlık yaratıyor. Ama şimdi gelen mesajlardan da görüyorum çok sayıda takipçiniz var. Sizin havariniz olduğunuz, havariniz olmak isteyenler. Sizin her isteyen havarilerinizden biri olabilir mi? Atatürk'le hiç görüştünüz mü? Böyle değişik sorular geliyor. Bir de bir 24 ölüleri galiba bir havariniz ya da yani sizi seven biri yazmış. 24 ölüleri diriltti ben gördüm diyor. Nedir bunlar ya?
Yani şimdi mesela Mesih Ruhul Kudüs olduğu için, bak Ruhul Kudüs'ten bahsediyorum Hakan Bey. Mesela Kur'an-ı Kerim'de der ki, Kur'an'da der, İsa'nın ağzından söyler. Enni ahluku leküm. Ben sizin için yaratırım der, halk ederim. Şimdi İsa söylüyor bunu, dikkat edin.
Hı hı.
Enni ahluku leküm minet-tîni, topraktan keheyyetet tayr, kuş yaratırım. Ve ona nefa ederim diyor. Şimdi yaratmak Allah'a mahsustur biliyorsunuz. Peygamber yarattı, ben yaratırım diyebilir mi? Yani Hz. Muhammed'in ağzından böyle bir ayet var mı? Ben yaratırım. Ben ölüye hayat veririm. Ve uhil mevta biiznillah, ölüye hayat veririm diyor. Kur'an söylüyor bunlara. Yani ellerindeki kitaba baksınlar. Hiçbir peygamber bunu söyleyemez. Bunu İsa Mesih Ruhul Kudüs olarak söylüyor. Ve Ruhul Kudüs olarak yaptığı şeyler. Yani Allah'ın kelimesi ve ruhu Allah'ın bütün işlerini yapıyor. Ezelden beri yapıyor. Can verme, yaratma, ruh verme, vahyetme. Allah'ın bütün işlerini Ruhul Kudüs yapıyor. Burada kastedilen ölümsüz Ruhul Kudüs bedenidir. Bakın şu anda da mesela önceki dönemimden Havari Rasuller, Peygamberler, Mesih ailesi çeşitli annelerden doğarak tekrar dünyaya geldi ve buradalar. İşte bu mesela ölülerin diriltilmesi mucizesi budur. Yoksa kabristana gidip, mezarlığa gidip toprak olmuş bir insana filan mezarlıkta kalk deyip kaldırmak değil bu. Yani böyle bir şeyi beklemek abes bir şey yani. Böyle bir şey de yok. Evet.
Başka da kitaplarınız olacak mı diyorlar. Bir de yani biraz bu efendim başka da kitaplarınız olacak mı diyorlar. Bir de Allah'la temasınızda işte nasıl Arapça mı konuşuyorsunuz, herhangi bir dil var mı gibi ilginç sorular da geliyor.
Her peygamber kendi diliyle konuşur. Allah peygamberin hangi dili bildiğini bildiği için, yani Muhammed'in Arapça bildiğini Allah biliyor. Ama Ruhul Kudüs, Cebrail sözlü mesaj iletmek istiyorsa Arapça o sözlü mesaj gider. Ama vahiy başka, kelam başkadır. Yani Kur'an baştan sona Allah'ın Ruhul Kudüs aracılığıyla Muhammed'e vahyettiğini söyler. Kelam ettiğini söylemez.
Hı hı.
Yani söz ettiğini söylemez. Hatta buna şunu söyleyeyim ben. Hakka suresinin 40. ayetinde şöyle söyler Hakan Bey. Vahiy anlayışları yanlış, problem orada, onu söylüyorum. Fela uksimu bima tubsirun. Gördüklerine yemin olsun diyor ayet. Kur'an'da. Hakka 38, 39, 40. Gördüklerine ve görmediklerine yemin olsun ki. Fela uksimu bima tubsirun ve ma la tubsirun. İnnehu lekavlu rasulun kerim. Hiç şüphesiz Kur'an kerim bir Rasulün, elçinin sözüdür diyor. Allah'ın sözüdür demiyor. Bunlar Kur'an'a Allah'ın sözüdür diyorlar. Ya Allah Arapça konuşacak. Yani Allah'ın ağzı mı var, dili mi var? Allah bir Arap mı? Yani Allah'ı bir insan gibi tasavvur etmektir bu. Mücessimedir yani. Allah'ın eli var deseniz bunlara kıyamet koparırlar. Allah insan mı ki eli olsun? Kur'an'a, yani Tevrat, İncil, Kur'an gibi kutsal kitaplara Allah'ın kitabı denmesinin sebebi Allah'ın sözü olduğu için değil. Allah peygamberlere vahyediyor, sözlü sözsüz çeşitli şekillerde. Peygamberler kendilerine vahyedileni kendi dilleriyle anlatıyorlar, öğretiyorlar. İlahi mesajı taşıyorlar. Bundan dolayı dolayısıyla Allah'ın kitabı denilir. Ama doğrudan Allah'ın sözüdür demek Allah'a iftira olur.
Belki de bugünkü iddialarla ilgili sol kolunu yayın başından beri çok fazla kımıldatamadı Hasan Bey diyorlar. Bir problem yok değil mi kolunuzda?
Ha, yok bir şey yok.
Ya da
<laughs> Bir şey yok. Bak haçım da var.
belki diyorlar.
Haçımı göstermiyorsun. Haçım da var bak.
Birisi de şey diyor ya, en iyi İncil'in versiyonlarından hangisi en doğrusudur gibi bir soru soruyor.
Ya fark etmez.
Yani Hristiyan.
Bu güzel bir soru aslında. Bakınız Tevrat, İncil, Kur'an. Tevrat'ta da bir sürü kitap var. Sadece Musa'nın kitabı değil. Orada İbrahim'in, Davud'un, Süleyman'ın, Yuşa'nın, Eyyüb'ün, Zekeriya'nın, ya pek çok peygamberin kitabı var. Onların toplamına Tevrat deniliyor. Bakın peygamberlere Allah vahyetmiş. Bir takım şeyleri bildirmiş. Ama peygamberler kitap yazmamış. Ve yazdırmamış hiçbir peygamber. Allah'ın kendilerine vahyettiğini şifahi olarak öğretmişler. Tevrat, İncil, Kur'an denilen bu kitaplar peygamberlerden çok sonra İnsanlar tarafından rivayet yoluyla yazılmış. İncil de böyledir. Yani bunu İsa yazmamış, yazdırmamış. Tevrat'ı Musa yazmamış, yazdırmamış. Kur'an'ı Hazreti Muhammed yazmamış, yazdırmamış. Ta Abbasiler devrinde yazılmış bir kitap bu.
Böyle olunca da değil mi, rivayet yoluyla yazılmış. Bunu da bilmeleri gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Benim de zaten müjde kitabı var. Ve ben çok fazla konuşmak da, çok fazla yazmak da istemiyorum. Ya
Şey diyorlar bir de, benim de aradığım arkadaşım sizin işte o öldüğünüz şayasını bana bir gazeteci arkadaş iletti. O zaman dedi ki ya dedi o dedi çok değişti, Atatürkçü oldu dedi. Bu arada da sorular da geliyor. Böyle Kemalizm, Atatürkçülükle ilgili fikirleri değişti mi diye. Bilmiyorum, girmek ister misiniz?
ben bu konulara girmek istemiyorum. Bunlar benim konum değil.
Ama siz girmeye başladınız.
Bunlar Hasan Mezarcı'nın konusuydu. Bunlar Hasan Mezarcı'nın konusuydu. Ben şu anda şunu söylüyorum. Kemalizm dediğimiz şey, Atatürk ilke ve devrimleri dediğimiz şey 100 sene önceki bir mesele mi şu anda? 100 sene önceki bir nizam, bir düzen, bir sistem, bir anayasa değil mi bu? Bu ülke artık 100 sene önceki devrimlerle, anayasalarla yönetilemez. İslam'ın dedikleri şey bunların 1400 sene önceki Arap şeriatı. Arap örf, adet ve geleneklerini İslam diye öğretiyorlar burada. Niye Kur'an'da yazıyor, hadislerde yazıyor? Yazacak Hz. Muhammed'in hayatını, örfünü, adetini. Ben diyorum ki siyasal İslam'ı ve Kemalizmi tarihin konusu yapın artık. Ya bu artık tarihin konusu olmalı. Günlük siyasetin konusu olmamalı. Günlük tartışmaların konusu olmaktan çıkmalı. Ya bu toplumda 100 yıldan beri Allah'la Atatürk'ü kavga ettiriyorlar. Yeter artık ya, yazık ya bu millete. Ya bırakın yani, bırakın. Siyasal İslam'dan vazgeçin. Avrupa Birliği'ne girmek istiyor musunuz? Demokratik bir sosyal hukuk devleti kurmak istiyor musunuz? Bunu Kemalizmle de yapamazsınız, siyasal İslam'la da yapamazsınız diyorum. Bunlar geçmişin konusu, tarihin konusu. Ve bu ülkede iç barışın olması için, bir hukuk reformu olabilmesi için, demokratik, sosyal, medeni bir hukuk devleti ve milleti olabilmek için bu Kemalizmi, siyasal İslam'ı tarihin konusu yapmak lazım. Bunu CHP'nin de anlaması lazım, AKP'nin de anlaması lazım. Benim söylediğim bu. Yani bu konuya girerek, çünkü Mesih evrensel bir meseledir. Yani bu da Budistler de Mesih bekliyor, Hindiler de Mesih bekliyor. Ben artık Şiiymiş, Sünniymiş, Müslümanmış, Hristiyanmış, Yahudiymiş, ben böyle bir ayrım yapamam. Ve bu konulara girdiğim zaman bu benimle ilgili, yani diyelim ki yani gücendirmek istemiyorum kimseyi. Çünkü bunlar benim konum değil. Ama halkıma bir tavsiyede bulunuyorum. Artık şu Kemalizmi, siyasal İslam'ı günlük siyasetin ve tartışmanın konusu, kutuplaşmanın kavgasının konusu olmaktan çıkarın, tarihin konusu haline getirin. Mustafa Kemal'in de iyi yaptığı şeyler de var. Mesela kadınlara verilen haklar. Seçme hakkı, seçilme hakkı, şudur budur. Mesela laiklik. Mustafa Kemal keşke bu diyaneti, ilahiyatı, değil mi? Bu efendim camileri, Kur'an kurslarını aynen Fransa'da olduğu gibi din ve devlet kurumlarını ayırsaydı.
Ve öyle bir laiklik getirseydi ben alkışlardım şu anda. Maalesef bu olamamıştır Türkiye'de. Türkiye laik bir devlet değil. Anayasada bir şey yazıyor ama, değil mi? Diyanet devletin kurumuysa, hocalar devletin memuruysa, ilahiyatlar devletin kurumu, İmam Hatipler devletin kurumu, ya din ve devlet işleri ayrıymış, siyasi. Hani Türk tipi başkanlık sistemi gibi bizim bu Türk tipi laiklik. Yani dünyada eşi benzeri olmayan bir hilkat garibesi bu. Ya artık yani bunları anlayalım yani.
Mesih namaz
Avrupa Birliği'ne mi girmek istiyoruz?
kılıyor mu diyor biri. Mesih namaz kılıyor mu?
Efendim?
Atatürk'le hiçbir görüşmesi oldu mu? Herhangi bir şekilde diyor.
<laughs> Ya söylemek istemiyorum, spekülasyon olur. Ama mesela geçmişte gördüğüm de oldu. Rüyamda falan gördüğüm oldu. Ama yani o konulara girmek istemiyorum.
Konuştunuz, rüyamda konuştunuz biraz.
Neyse yani detayına girmeyelim. Yani dolayısıyla benim konum, ben Mesih'im. Ben Kemalistlerin de Mesih'iyim. <laughs> Yani ateistlerin de deistlerin de Mesih'iyim. Alevi'nin, Sünni'nin de Mesih'iyim. Yani bunu zedeleyecek yani bir grup, bir hizip, bir tarikat, cemaat oluşturmak istemiyorum. Yani taraf olmak istemiyorum. Yani günlük kavgalara, günlük hizip, mezhep çekişmelerine girmek benim Mesihliğimi, temsil ettiğim bu şeyi zedeler. Yani onun için Hristiyanlar arasında da bir tercih yapmam. Katolikmiş, Ortodoksmuş. Bunlar benim meselem değil. Yani oralara girmek istemiyorum. Ama kendi halkımın demokratik, sosyal bir hukuk devletinde yaşaması için bazen diyorum ki Kemalizmi orada bırakın. Tarihin konusu yapın. Yani 100 sene önceki yasalarla bu ülke yönetilemez.
Anladım.
Yani.
Namaz kılıyor mu Mesih diyorlar.
Tabii yani ben 24 saatim Allah'la beraber. Mesih olduğumu bildiğim günden beri. Gecem gündüzüm, uykum uyanıklığım, benim başka bir konum yok. Anlatabiliyor muyum? Ama yani herkes de kendi inancına, mezhebine göre, dinine göre ibadetini yapsın. Yani bir Hristiyan bana inanınca bırak orayı gel Müslüman ol demiyorum. Bir Alevi, mesela benim Alevi şahitlerim de var şu anda. Bırak cemevini de camiye gel demiyorum ben. Allah'a inansın da yaratıcıya. İsterse Allah desin, isterse God desin, isterse Yahve desin. Ne derse desin. İnansın, onu sevsin, ona dua yapsın. Ruhsal gıda alsın. Kötülüklerden uzak dursun, iyilik yapmaya çalışsın, korkmasın. Ben onu cennete götüreceğim Allah'ın izniyle. Uçup gidecek.
Ateistler için ne diyor diyor. Aslında bu konuda siz hatta ateistlere röportaj bile verdiniz. O konuda da çok hoşgörülüsünüz. Herkes tabii sizin içinizde bir Hasan Mezarcı arıyor. O ayrımı bir türlü yapamıyorlar.
Hasan Mezarcı algısı yanlış. Yani mesela beni şeriatçı geçmişte işte Şevki Yılmaz şu bu gibi filan. Hayır, ben geçmişte de yani Allah adına, değil mi? Allah adına insanlara tahakküm edilmesini kabul etmiyorum. Değil mi?
Kutsal devlet.
Yani kutsal devleti kabul etmiyorum. İslam, ben devlet istiyorum. İslam adına da olsa kutsal devleti kabul etmiyorum.
Evet.
İslamcılar gelirse size Kemalistleri aratırlar diyen konuşmalarım var benim milletvekilliğim döneminde.
Evet.
Yani orada bir algı oluşturuldu. Radikal İslamcı efendim bir algı oluşturdular. Halkın ne dediğimi anlamasını önlemek için. Dolayısıyla herkes kendi, yani Allah'a, ateistler de öyle. Mesela Kur'an'da ayet vardır. Allah dilemedikçe, yani Allah dilediğine hidayet eder, dilediğini sapıtır diyor. Ateistlere de onu söyledim yani. Allah'a inanamıyor olabilirler, hissedemiyor olabilirler. İman meselesi akıl meselesinden ziyade gönül meselesidir. Aşk gibidir, sevda gibidir. Bu bakımdan ateistler inanamıyorsa benim onlardan ricam, yani inananlar onlara saldırmasın, küfretmesin, hakaret etmesin. İnanmama özgürlükleri olduğunu kabul etsin. Onlar da İslam'a, Kur'an'a, Hazreti Muhammed'e küfretmesinler, hakaret etmesinler, kavga etmesinler.
Çok önemli bir şey soracağım. Sol elinizi lütfen biraz çekerseniz. İlk kez boynunuza haç astınız. Ben sizinle değişik röportajlar bir gösterir misiniz haçı?
Estağfurullah, ben bunu Almanya'da Köln'de, evet, Bonn Kilisesi var. Oraya gitmiştim, ziyarete gitmiştim Bonn Kilisesi'ne. Orada işte bir şeyden, bu tür malzemeler kilisenin hemen bitişinde satan bir yerden tesbih filan satıyor. Bizde vardır ya camilerin yanında.
Hediyelik eşya.
Onların da hediyelik eşya. Bu hediyelik eşyayı almıştım oradan efendim. Bu Hristiyan tesbihi, haçlı tesbih. Bunda 54 tane var. Yani Müslümanların tesbihlerinde 33 veya 99 olur ya. Bu 54'lüktür. 54 de benim doğum tarihim. <laughs> Böyle tevafuk olmuş filan. Ha, bundan da bir şey çıkarmıyorum ha. Efendim. Dolayısıyla böyle teberrüken bulunduruyorum. Ama şunu söylüyorum Müslümanlara. Ben Meryem oğlu Mesih İsa'yım.
Evet.
20 asır önce haça gerilerek öldürüldüğümü söyleyen benim.
Evet.
Yani İncil'i, Kur'an eyvallah ama ben söylüyorum. Bunu ben söylüyorum ve diyorum ki bak Kur'an'da bir taraftan öldü diyor, bir taraftan haça asılmadı diyor. Bir çelişki gibi duruyor bu. Aslında bir çelişki yok. Ölümlü insan bedeni bakımından öldüğünü söylüyor. Öldüğünü söyleyen ayetler. Ölmediğini söyleyen de ölümsüz Ruhul Kudüs bedeni bakımından ölmediğini söylüyor. Mesih ile ilgili ayetleri okurken Ruhul Kudüs olduğuna dikkat edin. Ya insanın ruhu ölmez de Allah'ın ruhu ölür mü ya? Hakan Bey.
Diyor ki bir de sadece Türkçe bilerek, tabii ben sırada sizin başka belki yabancı dil de biliyorsunuz, Arapça muhakkak biliyorsunuz. Sadece Türkçe bilerek tüm dünyayı nasıl etkileyeceğini düşünüyor diyor.
İsa nasıl etkilemiş 2000 sene önce?
Muhammed de öyle.
Muhammed tabii yani ne münasebet yani. Bugün dünyada zannediyorum 2000'den fazla dil var. Küçük kabile dillerinde şey yaparsınız. Yani bir Mesih 7 milyar insana tek tek gidip onların dilinde konuşması mı gerekiyor? Yani Marx bir adam, bir dünya duymuş Marksizmi. Muhammed bir kişi, bir dünya duymuş mesajını. Değil mi? İsa bir kişi yani. Dolayısıyla bu mesajda ne yapacak? Biiznillah, Allah'ın izniyle, hem de bugün çok kolay biliyor musunuz Hakan Bey? Eski dünya gibi değil ki, bir tıkla bütün dünya duyar. Bütün Çin duyar, Hindistan duyar. Evet.
Anladım. Doğru söylüyorsunuz. İnternetten bile duyuyor. Her şeyi internette Google çeviride bile
Tabii yani bugünün dünyasında teşkilata ihtiyaç yok. Tarikata, cemaate, örgüte ihtiyaç yok. Bugün dini anlatmak için, yani tebliğ etmek için bunlara ihtiyaç yok.
Cennet sonsuz mu? Cehennem sonsuz mu? Cehenneme giden sonsuza kadar yanacak mı diye bir soru.
Ya ben bu konulara fazla girmek istemiyorum. Gittikleri zaman görürler. <laughs> Öyle söyleyeyim şimdilik. Ama oradaki hayat, yani oradaki hayat bu hayat değil. Oradaki beden bu beden değil. Yani fiziki, değil mi? Biyolojik beden değil oradaki beden. Oradaki beden de, oradaki hayat da bu beden değil, bu hayat değil. Onun ne olduğu, cennetin cehennemin ne olduğu ancak orada belli olur. Onun için bu konulara fazla girmek gerekmiyor. Ruhsal bir hayattır o. Ve buradakinden çok daha güzel olacaktır inşallah. Allah da gelsinler de şunları yakayım diye beklemiyor. Yani. Onun için ateistler de şayet inanamazlarsa kötülükten uzak dursunlar. Düşmanlık yapmasınlar Allah'a, dine filan. Orada da derler ki, ben öyle söylüyorum, tüyo veriyorum onlara. Allah onlara orada niye bana inanmadınız derse, Allah'ım bilmiyorduk, kusurumuza bakma desinler. İnşallah Allah onları da geçirsin. Yani Allah niye yaksın? Yakmasını niye isteyeyim? Allah şeytanı affederse ben sevinirim ya.
Yani Allah şeytanı bile affederse ben sevinirim. Bu müjde kitabında da vardır.
Şeytan da bir melek zaten.
Yani şeytan, Allah onu kötülük yapacak bir doğada yaratmış. Hem burada Allah'ın kötü işlerini yapıyor. Kendisine verdiği o işlevi yapıyor. Hem de ondan dolayı cezalandırılıyor. Ya şeytan derse ki ya Rabbi sen beni şeytan olarak yarattın. Ben de doğamın gereğini yaptım filan derse belki Allah ona da geç diyebilir desin. Yani bakın İsa ne diyor İncil'de? Dinde en önemli buyruk bir olan Tanrı'yı herkesten ve her şeyden çok sevmektir diyor. Ve insanların bu inanca ihtiyacı var. Tanrı sevgisine ihtiyacı var. Ruhsal gıdaya ihtiyacı var. Psikolojik, ruhsal bunalımlara düşmemek için bu, yani inanç insanın doğasındaki bir ihtiyaç. Tıpkı biyolojik gıdalara ihtiyacımız olduğu gibi ruhsal gıdaya da ihtiyacımız var. İnsanların ihtiyacı var buna. Toplumdaki psikolojik bunalımların çoğu dinden uzaklaşmaktan, inançtan uzaklaşmaktan dolayı. İç dünyalarındaki bu psikolojik, ruhsal boşluktan kaynaklanıyor. Allah'ı sevsinler, ona sığınsınlar. Bunlara güç verir, kuvvet verir. Değil mi? Zorluklar karşısında dayanma gücü verir. Ama Allah adına insanlara kötülük yapmasınlar. Başkalarına kötülük yapmasınlar. Allah adına tahakküm etmesinler.
Şimdi bir geriye bir dönüş yapalım. Bu yayını siz öyle genelde canlı yayına falan çıkmıyorsunuz. Bu sizinle ilgili öldü iddiası, öldü mezara gömüldü iddiası üzerine yapmıştık. Onu ekranlarını sürekli yeni açanlar var.
Ya aslında özür dilerim, sözünüzü keseceğim. Bir bakıma da böyle biraz bir cevap falan da vermedim. Bir göreyim bakalım ben ölünce ne yapacaklar, ne söyleyecekler arkamdan diye.
Ne dediler tepkiler?
<laughs> Yani o da aslında iyi oldu yani. Güzel oldu. Onu da görmüş oldum yani. Demek ki ben ölünce haberler böyle çıkacak. Ama ölmeyeceğim ha. Yani onu da söyleyeyim.
Mesih ölmez.
<laughs> Mesih ölmez yani. Sen de Hakan Bey ona göre yani.
<laughs> Havariliğe gel diyorsunuz. Toplam havari sayısı kaç tane sizde? Yani 12 mi?
Ya hiçbir şekilde havari Allah'ın kendilerine vahyettiği kişiler.
Klasik.
Bir de şahitler var, inanıyor. Yani Muhammed'in peygamber olduğuna şahidim diyor. Değil mi? Eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyor. Muhammed'in peygamber olduğuna şahit olduğunu söyleyen, değil mi? Kelime-i şehadet. Yani nereden biliyor? Muhammed'i görmemiş. Muhammed Allah'ın vahyettiğini görmemiş. Onun peygamber olduğunu görmemiş. Rüyasında görmemiş. Uyanıkken görmemiş. Değil mi? Bunların şahitliği nasıl bir şahitlik? Demek ki o gördüğüne şahit değil, duyduğuna şahit.
Şahit iki türlü yani. Bir gördüğüne şahit, bir duyduğuna şahit. Benim şahitlerim de öyledir. Kalpleri tatmin oluyor, seviyor. İman aşktır, sevgidir. O Mesih diyor, inanıyor. Ve çok büyük de bir ruhsal gıda alıyor bana inananlar, onu söyleyeyim. Çok büyük bir ilahi sarhoşluk içindeler. Çünkü ben gökten gelen sofrayım. Bana inanırlarsa şişelerle, küplerle içmiş gibi sarhoş olurlar. Ruhsal gıda alırlar. Yani
Aziz Pavlus'u niye sevmiyorsunuz diye sizin Azerbaycanlı takipçiniz ısrarla soruyor ya.
Pavlus havari değil. Problem orada. Yani Mesih'i görmüş değil hayatında. Mesih'in öğrencisi değil. Kilisenin en büyük hatası Pavlus'u havari kabul etmesi. Ve Pavlus'un mektuplarını da ilahi mesaj, yani Tanrı sözü gibi kabul etmesidir. Maalesef eğer kilise Hazreti İsa'nın öğretisinde kalsaydı, İncil'de kalsaydı, yani Pavlus Yahudi şeriatını getirmiş Hristiyanlığa dayamış. Ve kilise devlet olarak çok büyük zulüm yapmış halka. İşkenceler yapmış, sömürüler yapmış, savaşlar, Haçlı seferlerini biliyorsunuz, aforozlar, Hristiyanlara yapmış bu kötülükleri. Bütün bunlar o Pavlus'un o öğretisinden kaynaklanan bir şey. Yoksa Hazreti İsa'nın öğretisinde kalsaydı, İsa din ve devlet işlerini ayırın dedi. Savaşmayın dedi. Değil mi? Bunu yasakladı. Devlet işine, siyaset işine yönelmedi, yöneltmedi. Allah'ı sevin dedi, kötülükten uzak durun, iyilik yapın dedi. Yani çok basit bir şekilde İsa dini öğretti. Kilise şimdi yeni yeni oraya dönüyor. Pavlus azılı bir İsa düşmanı. Pavlus azılı bir havari düşmanı. Ve Pavlus bir kutsal tezgah kuruyor. Ve kendi kendine kendini havari ilan ediyor. Yani Mesih Allah, ben peygamber diye dolaşmaya başlıyor Pavlus. Ben Pavlus düşmanı falan değilim. Pavlus yanlış yapmış. Pavlus'un öğretisi sapkın bir öğretidir. Nasıl Müslümanları bazen uyarıyorum, Hristiyanları da uyarıyorum. Pavlus'a değil, Mesih'e inansınlar. Pavlus'un mektuplarına değil, Mesih'in o İncil'deki öğretisi Matta, Markos, Luka, Yuhanna. O dört İncil'deki öğreti makuldür. Pek fazla orada itiraz ettiğim bir şey yok.
Vatikan'la bir temasınız var mı? Vatikan sizi kabul ediyor mu? Diğer gazeteler,
Ben Vatikan, Papa kim oluyor Hakan Bey? Bunlar kim oluyor? Ben Vatikan'ı kabul ediyor muyum? Ben Papa'yı kabul ediyor muyum? Yani ben kabul ediyor muyum? Papa ne demek? Baba, Tanrı demek. Ne hakkı var böyle bir ismi kullanmaya?
Mesih kullan.
Mesih bile kendisine papa, baba dedirttirmemiş. Göklerdeki babam demiş. Ben babayım dememiş. Dolayısıyla bunlar yani Vatikan'mış, Patrikhaneymiş, Diyanetmiş. Bunlar zaten iman etmezler. Bunlar tezgah başı. Bana iman ettikleri an otoriteleri biter. Onun için Mesih'in en azılı düşmanı din adamlarıdır, dindarlardır. Bana inanacak olanlar var ya, bu dini tezgahlardan uzak duranlardır. Bu siyasal İslamcı, tarikatçı, cemaatçi, Hristiyanlar için de böyle bu.
Diğer gezegenlerde hayat var mı sorusuna ne diyorsunuz?
Ha yok yani o şeylere girmek istemem tabii. Yani bilimin konusu bunlar. Yani ben bilsem bile söylemem. Spekülasyon olur çünkü. İspat et diyecek.
Anladım. Sizin eklemek istediğiniz, ya bu sorular bitmiyor. Milletvekili maaşından muaf mı sorusu bile <laughs> geliyor. Niye muaf?
Ya niye yani milletvekili ben 15 sene 20 sene devlet memurluğu yapmışım. Her memur gibi değil mi? Vergimi, emekli kesintilerimi ödemişim.
Tabii yani memur Hasan Bey.
Şeylerimi ödemişim. Hakkım olan bir şey. Yani hakkım olan bir şeyi alıyorum.
Gökten para gelecek hali yok ya.
Bir de şunu söyleyeyim. Benim hayatta bütün araştırabilirler. Bana ait tek bir evim, başımı sokacak bir evim, dikili bir ağacım yok, bir karış yerim yok. Bir tek lira da herhangi bir bankada veya yerde param yok. Emekli maaşım gelir, ben çok azını kullanırım zaten. Öyle bir hayatım yok benim. Yani para harcayacağım bir hayatım yok. Gelir, vermem gereken yerlere veririm, kalanıyla da işte ay başını getiririz. Ben böyle yaşıyorum. Hakan Bey.
Evet, Hasan Bey çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Sağlığınızın yerinde olmasına da sevindim. Ama zaten Mesih ölmez diyorsunuz. Onun için siz Allah korusun uzun ömürler versin. Bu bedeniniz vefat ettiğinde üzülecek miyiz, üzülmeyecek miyiz? <laughs> Onları da bilemiyorum. Nasıl olsa ölmez mi? Yani Hasan Bey'i kaybettim diye üzüleceğim. Mesih nasıl olsa ölmez diye de üzülmemem gerektiğini düşüneceğim.
Yok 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 yok, üzülmeyin üzülmeyin, yasa gerek yok. Mesih ölmeyecek. O zaman sen yine inşallah yaşarsın. Ve benim ölmediğimi beni görenler sana anlatacak. Onlarla inşallah röportaj yapacaksın. Yaparsın inşallah.
Vallahi ben de herhalde sizin bu röportajlardan ötürü cennette bir yer kaparım inşallah.
İnşallah inşallah. İnşallah.
Duyurduğum için.
Ya şeye gerek yok. Benim yani inanmayanlara söylediğim düşmanlık etmesinler. İnanmayabilirler. Yani inanç özgürlüğü inanmama özgürlüğünü de kapsar.
Tabii tabii.
Çok iyi, çok beyefendi, çok temiz çocuklar var. Çoğu öyle zaten. Ama bu sosyal medyada bazı böyle küfürler eden, hakaretler eden Allah'a, peygambere, Tevrat'a, yani bunlar kötü şeyler.
Yanlış.
Keza inananların da ateistlere küfürler etmesi, hakaret etmesi çok çok ayıp bir şey ya, insani değil.
Yani medeni bir şekilde yaşasınlar. Medeni bir şekilde bu ülkede yaşasınlar, bu topraklarda yaşasınlar. Yani Avrupa'nın ateistleri bu açıdan çok iyi. Kavga etmiyorlar yani inananlarla. Herkes kendi yolunda gidiyor. Peki ben çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Yani bu kadar uzun hesaplamamıştım bu konuşmayı ama evet.
Nasıl olsa güzel oldu. İlgi de çoktu. Sağlığınıza sevindik. Çok teşekkür ediyorum. Bu röportajı da YouTube kanalımda canlı olarak zaten banttan da aynı şekilde yayınlayacağım. Çok teşekkürler Sayın Mesih.
İlgilenenleri de çok, ölüm haberlerinden dolayı ilgilenenlere de ben de teşekkür ediyorum. Seviyorum. Hepsini seviyorum. Selamlarımı gönderiyorum.
Şimdi.